Gecenin bu saatinde hala oturuyor musun? Ne bu halin Hasan?
Bildiğin şeyler. Hazar'a, o kızcağıza üzülüyorum. Neticede bizim kanımızdan bir çocuk var ortada.
Bana bak Hasan. Burcu'dan dolayı deme, inanmam. Asıl derdin onu söyle.
Bir tek o değil tabii. Bennu'ya da üzüldüm yani.
Tamam da o da değil. Ben anlarım Hasan. Hasan.
Azzam verdi.
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Sanki bizim Hazar'la ortak bir kaderimiz var gibi. Çok az insan ortak kader yaşar. Onlar, onlar birbirini bulursa sırdaş olur. Biri birini bulur da yitirirse biri derviş olur. Derviş olan döner, yitirdiğini arar. Döner, yanar, sema döner. O durur, aşığı içinde durur. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde,
Hazar'ın hayatı karabasana döndü. Problemin biri başlıyor, biri bitiyor. Gidemedim de bugün. Onu öyle üzgün görmek istemedim.
Annemi de görme, barut fıçısı gibi. Bu gece hastanede kalır herhalde. Bu arada sen de dün gece Merve Hanım kızımızla kalmışsın. Artık eski hızlı günlere dönüyoruz öyle mi?
Eskiden hızlı bir hayatım mı vardı? Aa bak iyi hatırlattın. Merve'den Dilan için bir kitap aldım. Sınav ve sınanma kaygısı diye bir şey. Belki Dilan'ın sınav kaygısını yenmesine faydalı olabilir. Arayıp söylesem mi acaba? Uyudu herhalde. Ya da duymadı.
Dilan, bir kitap var bende senin için. Merv... Merve verdi. Merve'den aldığı kitabı bana verecekmiş. Başına çalsın.
Civan'ım, faaliyet başlamış. Sen mi yazdın bunları?
Niye? Yazamaz mıyım?
Oğlum bu çok sıkı bir şeye benziyor. Ne zaman başladın?
Artık yazmam gerektiğini düşünüyorum.
E bu bitmiş.
Yazıp kurtulmak istiyorum. Yeter bu kadar oturduğum.
Dergiye falan vereceksin.
Bakalım.
Aa, Dilan çalışıyorsan öbür odaya geçeyim.
Yok yok gel, biraz ara verdim.
Hastaneye gittim. Hazar perişan. Onun çektiği acıyı ben de duyuyorum. Çok üzülüyor, hissediyorum.
Eniştem üzülecek tabii. Onun hiç mi suçu yok? Madem evlenmeyecekti neden Burcu'ya umut vermiş?
Ne saçmalıyorsun ya?
Yalan mı? Niye birlikte olmuş o zaman? Gönlünü eğlendirmiş işte.
Hazar öyle biri değil.
Affedersin. Her şey karmakarışık oldu. Üzüldüğüm için böyle söyledim. Yani hep senin üzüldüğünü gördüğüm için.
Civan bak benden kaçmaz. Bunun altında başka şeyler var. Doğru söyle, kim gaza getirdi seni?
Bazen insan kendi gerçeklerine körleşiyor. Birisinin dürtmesi gerekiyor.
Geç bunları geç. Hemen detaya gel. Ben bu işte karşı cins kokusu alıyorum. Hmm. Çok şüpheli bir durum. Kim acaba? Sır mı yoksa? Eh olsa olsa Dilan'dır.
Saçmalama. Dilan benim onunla niye ilgilendiğimi çok iyi biliyor.
Sinirlendin.
Sinirlenirim çünkü bu konuda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun. Bana eski defterleri açtırma.
Hmm. Eyvallah. Tamam diyelim. Şimdilik.
Durum çok ciddi Hasan. Enine boyuna düşünmek lazım.
Onu hiç açma. Azzam zaten Burcu'yu da çocuğu da öğrenmiş. Haklı olarak çok sinirliydi.
Eh, olacağı buydu. Burcu davasını en baştan halletmeliydin Hasan. Bir baş soğan bütün bir kazanı kokutur. Öbür meseleye gelince o meseleyi kafandan çıkar at. Küllenmiş acıları eşelemenin, yaraları deşmenin kimseye bir yararı olmaz. Azzam bunu bilmiyor mu? O defter kapanmıştır.
Ne var ne?
Müsaade edersen babamla konuşacaklarım var.
Yok ya. Konuş, seni tutan yok herhalde.
Resul!
Ama baba ne, nedir bu?
O senin abin. Ne konuşacaksan onun yanında söyle.
Baba, bugün ne olduysa nedeni benim. Bütün hata benim. Beni bağışlayacak mısın?
Ötekiler sütten çıkmış ak kaşık mı?
Baba, sen ne dedinse yaptım. Barış dediniz, boynumu büktüm. Töre gelini oldum. Hazar istemediği halde bir çocuk sahibi olacak. Ben bunu öğrendiğimde siz duyarsınız, barış bozulur diye korktum.
Bu barış yalan kardeşim. Yorma çeneni boşuna sen.
Bu barışı herkesten çok isteyen sendin. Bu yüzden sakladım. Ne olur cahilliğime ver baba. Evliliğim devam etsin. Her cezaya razıyım. De ki gidin buradan. Hazar'la alırız başımızı gideriz. Kayboluruz.
Şu nutkunu kısa kes hele. İşler öyle senin bildiğin gibi değil. Bu mesele Hazar'ın metresi davası falan değil. Bu mesele Azizoğullarının hinliğinin ispatıdır. Senin aklın ermez bunlara.
Abim bir kadının ve bebeğinin hayatıyla oynadı. Yaptıklarına göz yummanı anlamıyorum.
Sen ne zamandan beri babana akıl veriyorsun? Yıkıl karşımdan.
Yürü lan, yürü.
Allah Allah. Resul, sen de dua et ki o doğmamış sübyana bir şey olmasın. Yoksa ömrü billah vicdan azabı çekersin. Vicdan azabı hiçbir acıya benzemez. Kalbine kurşun sıksalar onun kadar sızlamaz.